Güzel, en kaliteli maçı, Ay Yıldızların en harika karşılaşması, müthiş bir altın gol. Bunlar bizim değil, bizzat İtalyan yorumcuların sözleri. Alpay, Hasan Şaş, Emre Belözoğlu, Yıldıray Baştürk başta olmak üzere tüm ekibimiz İtalyanları adeta büyüledi. İtalyanlar Milan'dan tümüyle farklı bir Ümit Davala izlediler bugün. İlhan Mansız da sözcüğün tam anlamıyla altın bir gol atarak herkese nefis bir gol izlemenin zevkini yaşattı. Hemen birkaç başlık aktaralım. İtalyan haber ajansı Türklerin zaferini altın gol Türklere yarı finali hediye etti. Kahraman Senegal eve dönüyor başlığıyla duyurdu. La Gazzetta dello Sport web sayfasında Türkiye'den altın gol Senegal havlu attı diyor. İnternetteki ilk sayfasını karşılaşma öncesinde tribünlerde açılan dev Türk bayrağıyla süsleyen Corriere della Sera gazetesi de altın gol Türkiye yarı finalde Brezilya ile başlığını kullanıyor. İtalya'nın en önemli haber portalı Il Novo'nun başlığıyla Senegal efsanesi Türk hamamında tükendi. Türkiye'nin tartışmalı bir maçla yenilmiş olduğu Brezilya ile yarı finalde nasıl hesaplaşacağı İtalya'da da şimdi herkesin merak konusu Serkan.